Bugün çökmüş, yok olmuş, parçalanmış Osmanlı Devleti'ne karşı Kuvayi Milliye meşalesini yakanların bir kenti, bir şehri, bir ülkeyi kurtuluşa kavuşturduğu gün. Bugün Mustafa Kemal'in izinden yürüyenlerin İnönü'den, Sakarya'dan, Dumlupınar'dan bizleri özgürlüğe getirdiği gün. Bugün “Ya İstiklal ya ölüm” diyenlerin günü. Bugün bağımsızlığın, özgürlüğün kentimize, Selçuk'umuza geldiği gün. Bugün güzel ilçemizin doğum günü. Mücadele edenlerin, vazgeçmeyenlerin, geleceğine sahip çıkanların inancın kazandığı gün bugün. Ve bizler aradan geçen 99 yıl sonra bile bir çift mavi gözün ideallerini savunanlar, o ideallerden asla taviz vermeyenler, Cumhuriyetin değerlerine bir fiil sahip çıkmaya çalışanlar, dahili ve harici düşmanların kimler olduğunu bilenler, nutuktan ders çıkaranlar, tam bağımsızlığı savunanlar, Selanikli bir yetim çocuğun vatan sevgisini damarlarına sonuna kadar hissedenler. Günümüz kutlu olsun bütün Selçuklular. Hiç kimsenin ama hiç kimsenin şüphesi olmasın ki 100 yıl önce olduğu gibi bu toprakların gençleri, kadınları, işçileri, köylüleri, demokratik ve laik cumhuriyetten yana her bir bireyi olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının emanetini asla sahipsiz bırakmayacağız. Yaşasın bağımsızlık meşalemiz, yaşasın Cumhuriyet. Teşekkürler.